Haydar Sağ olun.
Sağ olun. Ee, son uğurluyoruz.
Abi
Kıymetli sanatçımız. Neler söylemek istersiniz?
Bugünkü jenerasyon dediğimiz yani İzzet Altınmeşe, Selahattin Alpay, İbrahim Tatlıses, Bedri Aysel'in idolüydü Nuri Sesigüzel. Ve e, hepimize Allah'tan aşağı ekmek yediren, yol gösteren değerli bir abimizdi. Her şeyden evvel sanatıyla, kişiliğiyle, ona nasip olan şöhret bugünkü hiçbir sanatçıya nasip olmamıştı. Ama o duruşuyla şımarmadı, e, örf adet geleneğine göreneğine hiçbir şekilde e, ayaklarının altına almadan öyle hareket etti. Ben şahsen kendisinden çok şeyler öğrendim. Hazır buradayken şunu söyleyeyim. Bir gün Malatya'ya afiş asılmıştı. Konsere geldiği zaman afişin altında gittim oturdum. Dedim ki Allah'ım bir gün ben de Nuri Sesigüzel olabilir miyim? Allah kanı kanı rahmet eylesin. Ve halk müziğinde tekrar bir mihenk taşını kaybettik. Allah nurlar içinde yatırsın. Ya Rabbim ya Resulallah kabir onu sıkmasın diyor.
Amin.
Sağ olun efendim. Sağ olun efendim. Saygılar, sevgiler.
Sağ olun. Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Mehmet nerede acaba? Arkada. Merhaba. Sağ olun. Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Dur dur dur. Bir daha söyle.
Merhaba canım. Allah razı olsun.
Selahattin Alpay.
Evet, evet, evet.
Tamam.
Hoş geldin. Başınız sağ olsun. Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Bir dakikanızı rica edeyim. Hemen geliyorum. Tabii gel bir çekelim lütfen gel.
Şuraya basıyorsun. Şuraya basıyorsun. Arka planda çalışıyor. Şuraya basıyorsun.
Peki canım.
Allah razı olsun, Allah kabul etsin abi.
Sağ ol canım benim, sağ ol. Mehmet'e bakıyorum, Mehmet'i bulamadım. Mehmet nerede? Hocam Mehmet nerede? Abi özür dilerim. Tamam. Cenaze orada. Ömer abi.
Bir dua edelim cenaze.
Da sind so viele Männer, hier darfst nicht meine Hand lassen.
Ben bu tarafa geçeyim de geçeyim ya. Pardon efendim.
Bismillah. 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 Selavat. Nur içinde mekanı cennet olsun baba. Peygamberimizin komşusu olsun inşallah.
Selahattin abinin babası maşallah.